Herkese merhaba. Road to Ronaldinho'nun yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, en sonunda Team of Season geldi. yirmi dört Nisan'dayız ve Community Team of Season yanında ayrıyeten İngiltere ikinci Ligi de geldi. Paketlerimiz var. Çok paket biriktirmedim ben. Ee, normalde ana hesabımda yaptığım gibi böyle paket biriktirecektim ama onun için draft oynamam gerekiyordu. Ama birazcık ara vermek istedim oyuna. Keyfi, yani çok fazla oynayınca keyfi kaçıyordu. Ben de o yüzden bu şekilde yapacağım. Paketleri açacağım bugün. Bekletmeyeceğim Premier Lig'e. Normalde çok paket olanların bekletmesi birazcık daha mantıklı. Ama ben açacağım paketleri. Evet, Division Rivals'ta ne bitirmişiz bakalım. Satılabilir mi alayım, satılamaz mı alayım? Satılabilir paket alacağım ben. Bu arada ne yazık ki Elite biri kaçırmıştık. Avucumuzun içindeydi ama son on maçta gelen rakipler iyiydi. Daha iyi oynamamız gerekiyor. Ee, yapacak bir şey yok. Yani çok diyecek bir şey yok. Şanssızlık da dediğim gibi ama inşallah bu hafta ee, onu da aşacağız. Elite iki bitirdik. yüz K coin, bir tane yüz K paket, bir tane Team of the Week şey paketimiz olacak. Evet, ilk paketimizi açıyorum. Bir Firmino ta-, e, tatlı olabilir aslında derken Javi Martinez'i alacağım ben. Direkt e, şey yapmayacağım. seksen altı ratingde ikinci pikimizi açıyorum. Javi Martinez bir kez daha geldi. E, Belotti'yi alacağım. Belotti şu an için biraz yetersiz artık. Oynanacak seviyede değil. Kadromuz bizim zaten bayağı iyi R T G hesabı için. seksen yedi Arnautovic geldi. Yalnız Javi Martinez üçünde de çıktı. seksen altı rating ama işte, e, kötü kart olduğu için hepsinde bayağı geliyor. Evet, yüz yirmi üç K coin'imiz var. Kadromuz bu şekilde. Herkes full kimya değil mi şu an? Tamam, her şey dışında. Ramos dışında herkes full kimyada. Kadroda değişiklik yapabilirim aslında. Yani Blanc satıp, e, ya da ne bileyim farklı şeyler yapabiliriz. Ama şimdilik, e, bir şey yapmak istemiyorum. Tutacağım. E, paketlerden sonra ona göre karar vereceğim. Evet, geçelim paket açılımına. Fena paketlerimiz yok. Bu şu paketler dışında şunları geçelim. Geri kalan paketler fena değil. E, gelişmiş şeyleri yaptım. Marquee matchup'ları yaptım. Throwback. Onlardan da güzel paketlerimiz olacak. Bu arada görmek istediğiniz oyuncu incelemesi varsa aşağıda lütfen belirtin. İlk olarak radarımda Felipe Anderson var. Onu incelemeyi düşünüyorum. Bayağı iyi kart gibi duruyor. Başka şu an aklıma gelmiyor. Sizin varsa dediğim gibi ne bileyim Fernandinho olsun bir şey. Onları incelemeye çalışacağım. Ama aşağıda belirtirseniz sevinirim. Özelden de yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan bana ulaştırmanız. Ben de en hızlı şekilde incelemeye çalışacağım. Bir tane daha tek oyuncu paketimiz var. Bundan bir şey gelecek mi? Aa, aa buna gel. Geldi geldi geldi. Aa, walkout gelse çok iyi olurdu. İlk başta gelmedi zannettim. Fransa stoper kim var? İsmi at. O Hernandez seksen dört ratingli. Güzel, satılamaz. Ve seksen dört ratingli gayet başarılı. Prime Electrum Players Pack. Hadi bakalım bir tane board alalım. Güzel board aldık. Güzel güzel hadi. At, yes geldi geldi. Hadi oğlum. İyi bir şey gelsin. Kim bu? Bentancur. Para ettiğini söyle. Fena değil, fena değil, fena değil. Bentancur. Diğerleri arasında birazcık daha hani iyi bir kart.
Güzel oldu. Sat-, satılabilir. Ne olur satılabilir olduğunu söyle. Yani ilk başta önce fiyatına da bakalım tabii ki ama Road Ronaldinho'ya gelmesi bizim açımızdan çok iyi. Hadi para ettiğini söyle. Neyse yüz kırk K bence gayet iyi para. yüz kırk K gayet iyi. En azından otuz K'lık adam çıkarmadık. Bunu en hızlı şekilde satacağım ben. Rugani de geldi takım arkadaşı. Satılamaz mı? Bir dakika. Ha, satılabilirmiş. Özür dilerim. Özür dilerim. Satılabilirmiş. Ben bir an satılamaz zannettim. Yukarıda error çıkınca sarı şey. Huh, yüz kırk K gidecekti çünkü. Yani ona göre kadro kurmamız gerekecekti ya da yedekte yatacaktı. Güzel oldu. İyi oldu. Evet, devam ediyoruz. altı tane paket kaldı. Bu Gold e, Lig bir booster'ını açmayacağım. Yani Lig birden oyuncular çıkıyor. En iyisi bekletmek bunu. Ya bunu niye şimdiden verdiler bilmiyorum. Bir tane bir de bir tane yapabiliyordun galiba yanlışım yoksa. Yoksa sonsuz muydu? Bunun hakkı kaç taneydi bilmiyorum. Yani eğer tek bir tek bir kere yapabiliyorsan, tekrarlanma hakkı yoksa şu an vermesi çok saçma. Bunu iki hafta falan ya da ne bileyim bir ay falan bekleteceksin herhalde. Mantığını anlamadım. Aşağıda belirtirseniz çok sevinirim nedenini. Ee, yanlış da biliyor olabilirim. Ya Bentancur'dan sonra bu arada şey vermeyecek bize ya. İyi bir şey vereceğini düşünmüyorum. Bir de Team of the Week paketi var. Oradan da Firmino, Griezmann aynı pakette. Neden olmasın? Evet, paketlerimiz güzel olmaya başladı. Bundan sonra güzel olacak derken buna da board aldık. Kötü paketten board aldık. Aa, walkout gelebilirdi ama güzel. Brezilya, Fabinho. Kaleci kim var? seksen beş neto. Gayet iyi, gayet iyi. Satılabilir olduğunu söyle. Birazcık coin kastık. Ee, Elite biri yapamadık ama e, telafi ediyoruz paketlerle en azından. Çünkü üzülmüştüm Elite bir karşı zaman. Bayağı moralim bozulmuştu. Zaten videonun sonunda hatırlıyorsunuz. Bayağı rage olmuştum. Ama şu an paketler telafi ediyor diyebiliriz. Ondan sonra da en sonunda da e, Team of the Week paketini açacağım. Walkout gelmedi. Team of the Week'te kimler olduğunu söylemedim ama e, Griezmann var. Firmino var iyi olarak. Diğerlerini tam hatırlamıyorum. Benzema vardı galiba. Yanlışım yoksa. Fena bir Team of the Week değil. Dengeli. Ne bileyim Mbappe tarzı böyle bir oyuncunun olduğu şey yok. O, Aubameyang var galiba. Bakacağız. Evet, yüz K'lık pakete geçiyoruz. Bir tane daha Team of Season neden olmasın. Bentancur'u aldık. İlk başta dört yüz K gördüm. Sonra iki yüzlere düştü. Sonra yüz kırka düştü ama gayet iyi bence. Dediğim gibi yüz otuz K'lık adamlardan iyidir. Walkout alamadık. Hangi ülke bu? David Alaba. seksen kaç ratingti? seksen beş ratingte. Normal seksen beşlere göre birazcık daha para ediyor olabilir. Çünkü en azından kullanılabilir tarzda bir kart. Ediyor mu para bakalım. Evet, diğerlerine göre birazcık daha para ediyor. Bunu yukarı atıyorum. Evet, son pakete geçiyoruz videodaki. Bentancur'u çıkardık. Gayet iyi bence. E, bunu açmayacağım. Sağdakini açmayacağım. Bentancur kaç? üç yüz K'ya falan dayanacağız. Kadroya Team of Season belki ekleyebilirim. Bakacağım duruma göre. Blanc'ı da satabilirim. Hadi walkout. Güzel. Bakmayacağım. Firmino verse güzel olur ya. Bir Firmino'muz olabilir. Ya da Griezmann.
Belotti geldi. Hmm, kötü, kötü. Ne yazık ki kötü. Ee, arkada başka bir şey olacağını zannetmiyorum. Bunu da alalım. Kimler çıkmış bakalım. Evet, şeyler kötü. Belotti'yi belki satarım. Belotti'yi satarım. Geri kalanları S B C'ye basmak için tutacağım. Yaklaşık dediğim gibi iki yüz yetmiş üç yüz K coin'imiz olacak. üç yüz K coin ve bu şekilde bir kadromuz var. Kadroyu değiştirmek, yani Neymar tutmak istiyorum. Neymar'ın yanına belki yapabilirsem e, Felipe Anderson'u oynatacağım. Bir tanesi yedi kimya olacak. E, Neymar ya da biri yedi kimya oynar. Aslında şöyle bir fikrim var. Aslında şöyle bir fikrim var. Onu da belirteyim. Ben Yedder'ı artık bir uğurlasak, çıkarsak kadrodan. Ya Saint Maximin ya da Neymar'ı forvet oynatsam, birinde forvet arkası oynatsam, öyle bir şeyler yapacağım. Team of Season'ları da gözden geçireceğim. Sizden istediğim şey, aşağıda incelememi istediğiniz oyuncular varsa belirtin. Ben de en kısa zamanda incelemeye çalışacağım. Videoyu da beğeniyorsanız kesinlikle beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.